TSK'nın mevcut durumundan memnun mu?
Yok.
İlk operasyonunuz nerede oldu?
Karadeniz'de.
Geçmişe gidebilseydi yine SAT komandosu olur muydun?
Olur.
Eğer ki tahsilli meslek seçecek olsaydınız bunu ne üzerine yapardınız?
Spor hekimliği üzerine.
SAT komandonun en zor eğitimi.
Cehennem haftası.
Sizin yolunuzdan ilerlemek isteyen bir kişi neleri göze alıp neler gözden çıkarmalı?
Acı çekmeyi göze almalı.
Neyi gözden çıkartmalı?
Rahat yaşamayı.
Bu kadar hareket onu hiç yormuyor mu?
Bazen yorulduğumu hissediyorum ama çeşitli rehabilitasyon olaylarım var kendimi yeniden kazanmak için.
İki dövüş branşı öğrenecek olsa hangi branşlar olurdu?
Judo ile kickbox.
Askeri film, dizi projelerinde destek vermeyi düşünüyor musunuz?
Çok. Eğer davet ederlerse hatalı yerleri çok düzeltmek istiyorum.
Yunanistan ile Türkiye arasında savaş çıkar mı?
Çıkmaz.
En zorlandığı rekor.
Boğazı geçerken çok yanlış bir antrenörle geçtik. Basıp tüpümü değiştirecek yer yoktu, yiyecek yerim yok. Yolumuzu kaybetmişiz. O antrenörle bir daha hiç çalışmadım.
Eski SAT komando arkadaşınız ile görüşüyor musunuz?
Hepimiz Sarıyer'de Çırçır suyunda buluşuyoruz. Ara sıra.
Yine olsa yine yaparım dediği ne var?
Judo milli takım antrenörlüğü ve SAT hocalığı.
Acaba askerlik yapmasaydım ne yapardım diye düşünmüş mü? Bunu çok merak ediyorum.
Yine bir spor salonu açarım falan diye düşündüğüm olmuştu.
Asgari ücretle hayatta kalmak mı, su altında elleri bağlı hayatta kalmak mı?
Su altında elleri bağlı hayatta kalmak.
Namık Ekin artık konuk olma bir yere. Vallahi billahi bütün hayat hikayeni ezberledik.
<laughs> Çok güzel.